Merhaba arkadaşlar. Özellikle enflasyonist dönemde, özellikle işte etiketlere karını çabuk yansıtabilen, özellikle ileriye dönük enflasyonist rakamları hemen faturalara yansıtabilen şirketlerde şöyle kademeli ufak ufak alımlar yapmak her zaman iyidir diyoruz ya. Hani bu önümüzdeki dönemde de ha şimdi enflasyon düştü, ha faizler düşecek dediğimiz zamanlarda bile ya işte para politikaları faizleri tekrar yükseltebilir söylentileri çıktı şu günlerde. Acaba mı ya? Acaba mı şu iletişim sektöründe, perakende sektöründe kademeli alımlara devam et, etsek? Acaba mı bu şirketlerde gidişatın hep iyiye gideceğini, ufaktan iyiye gideceğini görsek de şu düşüşlerde, bakın Turkcell'de tarihi zirvesinden şöyle bir baktığımızda yüzde yirmilik bir düşüş var. Hatta yüzde yirmi beş diyebiliriz şu bölgeden. Şu kanalın içinde nereden baksanız yaklaşık, bakın şu anki fiyatlaması hemen hemen bir yıl önceki fiyatlamasında Turkcell. Şöyle baktığımızda, değerlemelerine baktığımızda net karını artıran geçen yıl, net karını artıran iki bin yirmi dördün on iki aylığında değerleme oranları düşük şirketlere baktığımızda bakın Turkcell ikinci sırada. Piyasa değeri iki yüz milyar. Net karı yirmi üç milyar. yüzde yirmi dokuz arttırmış değil mi? yirmi dokuz arttırmış net kar değişimi. Piyasa defter değeri bir sıfır yedi, sektörde bir on bir, F K'sı sekiz elli bir, sektörde on doksan altı. Yani şu an sektörel bazda piyasa defter değeri F K'sı düşük olan şirketleri görüyoruz ve bunlar net karını arttıran şirketler arkadaşlar. Vakıfbank var, Ereğli Demirçelik var, İsdemir var. Bunlar konjektürel fiyatlamalardan, Demirçelik, H R C fiyatlarından etkilenmiş şirketler. Dönemsel artışlar, düşüşler hep olacaktır Demirçelik'te. Bunu göz önünde bulundurursak iyi olur. Ülker var, Entera var. Yeni halka arzlardan bir tanesi Lilak var. Ah o Lilak var ya, o Lilak. İllallah ettirdi milleti. Dur bakalım. Hak ettiği yerlere gidecek mi? Kervan var. Aksigorta var. Bakın şöyle takip ettik. Göknur var. Bakın gıda sektörü şirketleri bu son dönemde Sayın Solakoğlu paylaşmıştı sanırım. Ne dedi? Bu don vurdu ya gıdaları. Yani gıda sektörü şirketlere bir dikkat etmekte yarar var dedi. Daha da değerlenecek gibi sanki bu karlılıklar artacak gibi arkadaşlar. Mantıklı. Natürel gaz var. Penta var. Devam edelim, ne varmış başka? Merit, Hüner. Kafein var. İmaş makine var. Ya bunlar hani Arasından seçici olmamız gereken şirketler. Karye var bakın. Yani şöyle baktığımızda ilk gözümüze çarpan benim dört beş tane şirket var. Bu dört beş tane şirketler ufak ufak alımlar yapılabilir. Değerlemeleri düşük, net karını arttıran şirketler bunlar. Üretim yapanlar bunlar. Yarın öbür gün ihracat açıldığında ya da yarın öbür gün kur politikaları şöyle bir serbest bırakıldığında bence iyi yerlere gidecek güzel şirketler. Yani bu Turkcell bunların arasında bir örnek örnek teşkil ediyor. Tarih zirvesinde yaklaşık yüzde yirmi yirmi beş düşmüş bir şirket. Hani biriktiricisiyseniz, hani uzun vade ben Turkcell biriktiriyorum zaten diyorsanız bu bölgeler belki sizin için bir alım fırsatı olabilir arkadaşlar. Ha diyeceksiniz ki ya borsamız zaten uzun zamandır bize alım fırsatları veriyor. Bunları değerlendirmemiz lazım. Doğrudur. Hakeza ona diyecek sözümüz yok. Ama gerek içeride gerek yurt dışında küresel olarak gelen haberler bizi çok etkiliyor. Umarız yakın zamanda toparlayacağız. Dediğimiz gibi yıllık karını arttıran, net karını arttıran, değerlemeleri düşük kalan bu şirketlerde bence ufak ufak arttırmaya, lotlarımızı arttırmaya devam etsek iyi olur arkadaşlar. Görüşürüz tekrar.